Peki on sene artı bir seneden sonra kira artışı nasıl yapılıyor?
Karşılıklı iletişim olduğu sürece.
Yeni, hani beş seneden sonra değil mi? Yeni bir kira artışı yapılabiliyor oranlara bakılmaksızın.
Şöyle e, şimdi kira mevcut kira sözleşmesi devam ederken kira artışını yapabilmek için e, mesela kira tespit davası açılabiliyor. Bunda da beş yıllık süreyi doldurması gerekiyor.
Evet.
Kiracının aynı dairede beş yıl oturması gerekiyor.
Bir soru sormak istiyorum arada.
Evet.
Bu e, kira artışını kira tespit davası değil de e, mülk sahibi güncel kira verilerini emsallere bakarak kendisi belirleyebilir mi?
Hı hı. Hı hı.
Yoksa dava karşılığında belirlenen rakamla mı kira artışını yapabilir?
Davayla artık dava yolunda belirleyebilir.
Hı hı.
Yasal olan o.
Hı hı.
Yani mülk sahibi şunu da isteyebilir. Mesela güncel rakamın üstüne çok üstünde de isteyebilir. Ama kiracı bunu kabul ederse yine bir sorun yok.
Hı hı.
Yani burada talep, talebi e, dediğim gibi taraflar anlaştıktan sonra rakamlar konusunda sıkıntı yok. Ama çok uçuk bir rakam var ve kiracı bunu kabul etmiyorsa dediğim gibi tüfe oranını artışını yapıp kira bedelini ona göre ev sahibinin I B A N hesabına gönderebilir.
Hı hı. Hı hı.
Onda herhangi bir sıkıntı yaşamaz. Yani kiramı ödemiyor şeklinde bir sıkıntı yaşamaz. Ee, eğer gerçekten çok altta kaldıysa kira bedeli kira, ev sahibi açısından bunda da kira tespit davası açması gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
Mahkemeler e, bilirkişi aracılığıyla güncel e, o mahalledeki, o muhitteki emsal dairelerin üzerinde bir inceleme yapıyor bilirkişi.
Hı hı.
Ona göre bir kira bedeli belirtiyor. Artık diyor ki sizin kira bedeliniz bu.
Hı hı.
Tarafa kiracı diyor ki sen artık bu bedeli kira olarak bunu ödeyeceksin diyor.
Ödemen gerekiyor. on yılın sonunda da mı peki yine e, kira tespit davası ile beraber yeni kira belirlenmeli yoksa bu beş senelik süre için mi geçerliydi?
Ya beş senelik süre içerisinde.
Hı hı.